Özgür Yankaya bir daha bizim maça gelemez. Gelirse o stat'tan çıkamaz yani. Bunu bilsinler. Toka daha çok yaparım. Bak kimseden de çekmem, söylüyorum.
Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım rakip takımın başkanına tokat attı. Salon karıştı.
Geldim. Geldim. Gereğini de yaptım. Bundan sonra daha çok yapacağım.
Bu tablo Türk futbolunun geriye gittiğini mi gösterir mi sizce?
Selamünaleyküm.
Bence bir aynaya bakmak lazım.
Fenerbahçe aleyhine kim?
Buyurun başkanım, yayındayız.
Evet.
Buyurun.
Sayın Aziz Yıldırım da şu anda burada.
Buyurun.
Hoş geldiniz
Buyurun başkanım.
Nasılsınız Sayın Başkan? Canlı yayındayız. Buyurun gelin. Sizden birkaç kelime.
Merhaba demek için geldim.
Evet.
Yönetim kurulumuz ve ben 2000 yıllarında Avrupa'nın en iyi takımını yaratmaya, eksiği veya daha güçlenmesi için gerekli olan trilyonlar sorun olmayacak. Bunun tedbirini almış. Açık söylüyorum, 2000 yılında Fenerbahçe Avrupa'nın top takımlarından
Ses çıkarmayacak insanlar zannediyorlar. Laf atıyorlar, laf söylüyorlar, ağızlarını söylüyorlar.
Açıkça göstergesi. Kıbrıs'a kaçacağımı söylüyorlar. <laughs> Benim mezarım belli. Ama bunu yazan şerefsizler nereye kaçacak? Merakla bekliyorum. Daha farkında değil bunlar ya. İhtilal mi yapıldı? İhtilal tabii, sivil ihtilal yapılıyordu ya. Ya hiçbiriniz uyanmadınız, anlamıyorsunuz galiba ya. Türkiye'de sivil ihtilal yapılıyordu. Ben öyle bir babanın oğluyum ki hayatta beni kimse tehdit edemez. Benim damarımda kan başka. Başka. Fenerbahçe bu sene futbolda şampiyon olacak. Basketbolda olacak. Hem kızlar hem erkekler. Fenerbahçe voleybolda hem kızlar hem erkekler şampiyon olacak.
Orada savcı son sözün nedir diye sorduğunda son sözüm dar ağacında olsam da Fenerbahçe demeseydi siz bu ruhu yaratamazsınız. Bunu bilin. Öyle yani biz efendim önüne attık, arkasına attık değil. Biz beraberdik. Biz şike yapmadık. Bunu söylüyoruz. Daha birinci gün vatana gittiğimiz gün söyledik. Hapishanede söyledik. Mahkemelerde söyledik. Silivri'de söyledik. Metris'te söyledik. Siz beni ziyarete geldiğinizde ben size şeyde de Metris'te de söyledim. Sayın Başkan geldiğinde, Ali Şen Bey geldiğinde ona da söyledim. Her gelen Fenerbahçeli'ye bizim şike yapmadığımızı dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Bu bir şike davası değildir dedik.